İyi günler, hoş bulduk. Ya bilgi alacaktım ama bu arada kamerada çekiyor.
Tabii. Ekstrem Park çekiyor.
Hı hı.
Süper. Burası Extrem Park. Dört tane aktivite var.
Evet.
Zipline, dev salıncak. Evet, zipline şu telden kaydığımız. Dev salıncak.
Hemen dev salıncak.
Evet.
Şu.
Burası dev salıncağımız.
Evet.
Kulenin diğer tarafında serbest atlayış var.
Hı hı.
on üç metrelik.
Hı hı.
Bu tarafta da tırmanma duvarımız var.
Tırmanma.
O şekilde fiyatlar: zipline kişi başı altmış beş lira.
Fiyatlar? Hı hı.
Dev salıncak kişi başı kırk lira.
Hı hı.
Serbest atlayış otuz beş. Tırmanma duvarı da yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Aynen.
Yaş sınırı var mı? Ya da kilo?
Yaş yok, boy ve kilo limitlerimiz var.
Hı hı.
Ee, zipline için minimum kırk beş, maksimum yüz on.
Hı hı.
Diğerleri için, e, minimum yirmi beş otuz civarı, maksimum da yüz yirmi kilo.
Maksimum yüz yirmi.
Diğerleri için. Sadece zipline'da öyle bir istisnamız var.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'nin en hızlı zipline hattı.
He.
Evet.
Tamam. Kaç metre iniyor aşağıya?
Bu şekilde dört yüz yirmi metre iniyorsunuz.
Sonra oradan araçla buraya getir.
Oradan servis aracıyla geri getiriyoruz. Bu şekilde.
Tamam. Tamam. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Rica ederim, beklerim. Sağ olun.
Hayırlı işler. Evet. Tırmanma. Şuradan bağlayıp iki kişi tırmanabiliyor. Serbest atlayış dediği şurası, ee, şu tepeden aşağıya atlanıyor. Salıncağı göstermiştim zaten.